Arkadaşlar merhaba. Şimdi 9. sınıf coğrafyamızın temel konusu olan doğal unsurlardan başlıyoruz. İlk konumuz arkadaşlar coğrafyadaki doğal unsurlarımızdaki 4 tane ana unsurun etkileşimidir. Birincisi litosfer, yani yer kabuğu dediğimiz yapıdır. Sıfırdan başlar, 77 kilometre derinliği olan bir yapıdır. İkincisi atmosfer dediğimiz yapıdır. Sıfırdan başlar, yukarıyı ifade eder. 10.000 kilometrelik bölgeyi ifade eder. Biyosfer canlılar küresidir. Bitki, hayvan ve insan etkileşimi dediğimiz bölge. Ve son bölgemizde hidrosferdir. Yani sular coğrafyasıdır. İşte coğrafya aslında bu dört ana unsurun birbirleriyle karşılıklı olan etkileşimini neden sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bilim dalıdır. Bize yardımcı olan unsurlarımıza bakalım mesela. İlk önce fiziki coğrafya. Yani coğrafyamızın arkadaşlar doğal yapısındaki temel unsurlardır ve bunlar aynı zamanda her biri bir bilim dalıdır arkadaşlar. Onlara dikkat edelim. Mesela ilki jeoloji ve jeomorfoloji. Bunlar birçok soruda veya birçok konuda beraber olarak işlenirler ama noktaları veya ayrıntıları anlamında birbirinden farklıdır. Mesela ilkini söyleyeyim, jeoloji. Bu tamamıyla yeraltı dediğimiz yapıdır. Yani ileride daha sonra anlatacağım konuda mesela burada bahsedeceğiz. Jeoloji dediğimiz aslında yer altındaki manto ve çekirdek dediğimiz bölgeyi inceleyen bilim dalıdır. Jeomorfolojiye geldiğimiz zaman bu da yerüstü, litosfer dediğimiz bölge, yani 77 kilometre derinliği olan ve yüzeydeki dağları, ovaları, platoları o bölgeyi inceleyen bilim dalıdır. Aslında baktığımız zaman dediğim gibi konu anlamında birbirine benzer. Üçüncü bilim dalımız klimatolojidir. Bakın çok önemli bu. Birçok testlerde, sorularda, öğretmenlerimiz özellikle yazılılarda bunu soracaktır. Klimatoloji iklim bilgisi demektir. Zaten kelime anlamında dikkat edin, size çağrışım ipucu verecek olan kelimesi de klimadır burada. Dördüncü unsurumuz arkadaşlar kartografya. Biraz sonra ikinci ünite olarak işleyeceğimiz harita bilgisinin temelini oluşturur. Diğer bir konumuz hidrografya, sular coğrafyasıdır. Hem yerüstü sularının hem de yeraltı sularının arkadaşlar dağılımını inceler. Son diğer iki ünitemiz ise botanik ve zooloji dediğimiz yapılar. Biri bitki bilimi, diğeri de hayvan bilimidir. Beşeri coğrafyaya geldiğimiz zaman bunlar dikkat edin. Beşer kelime manasıyla insan demektir. İnsan coğrafyası anlamına gelir ve burada bizim uğraşmış olduğumuz, yapmış olduğumuz faaliyetler sonucu coğrafyaya yardımcı olan bilim dallarından bahseder. Mesela ilki demografidir, nüfus bilimidir. İlk insandan günümüze kadar dağılımını inceler. Yani mesela biz genelde dikkat edin, dünya coğrafyasına baktığımız zaman arkadaşlar nereye yoğunlaşmışız? Orta kuşağa. Mesela bununla ilgili çalışmalar yapar. Örnek vereyim, Türkiye mesela baktığımız zaman ülkemizde nüfusumuz Marmara bölgesinde yoğunlaşmıştır. Marmara bölgesinde yoğunlaşmamızın sebebi mesela genelde sanayi, ticaret ve ulaşım imkanlarının gelişmiş olmasıdır. İşte bunlarla ilgili çalışma yapar. Ziraat bildiğimiz tarım demektir. Ekip biçme olayıdır arkadaşlar. Matematik, geometri, ekonomi, tarih ve tıp yine bunlar da coğrafyaya yardımcı olan beşeri gruplardır. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar çıkmış bir sorumuz. 2013 yılında Sınavımızda gelmiş olan bir soru. Sorumuza dikkat edelim. Aslında normalde çok basitmiş gibi görülüyor ama çok ayrıntılı bir noktaydı sorumuz. Birincisi Erinç grubu. Bunlar üniversitelerdeki coğrafya öğretim görevlisi hocalarımız. İlki arkadaşlar demiş ki bölgelerinde ne tür hayvanların yetiştirildiğini, kültürel balıkçılıkla uğraşan işletmeleri gidin araştırın diye öğrencilerine ödev vermiş. İzbırak grubu ise arkadaşlar demiş ki yaşadıkları alanda internet, yazılı ve görsel medya hizmetleriyle bunların kullanılabilirlik durumlarını gidin araştırın diye öğrencilerine bu şekilde bir ödev vermiş. Tümertekin grubunda ise öğretmenimiz bölgelerinde faaliyette bulunan iki termal tesisi, dikkat edin termal tesis ve bu tesislere kaynak olan sıcak suların çıktığı alanları rapor haline getirerek sınıfta sunmuşlar öğrenciler de verilen ödevlere karşılık. Şimdi sorumuza dikkat edelim. Burada grupların çalışma konularına bakıldığında aşağıdakilerin hangisinde beşeri coğrafyanın alt dalıyla ilişkilendirebilecek bir rapor çalışması yapılmamıştır diyor. Dikkat edin, burada bir alt grup olarak çalışma yapılmamıştır diyor. Şimdi A nüfus coğrafyası diyor. İşte maalesef öğrencilerimiz büyük çoğu buna takılmıştı. Şimdi nüfus coğrafyası demek insanların dağılımı ile ilgili olan bir çalışmadır. Peki burada var mı öyle bir şeyimiz arkadaşlar? İnsanların dağılımı ile ilgili bir çalışma var mı? Yok, değil mi? Bu kalsın. B'ye geldiğim zaman turizm coğrafyası. Şimdi bunun karşılığı arkadaşlar burada dikkat edin Tümertekin grubundaki o termal tesislerdir. Çünkü bizim aynı zamanda kış turizmindeki önemli unsurlardan bir tanesi de termal turizmdir arkadaşlar. Onun için karşılığı var. C tarım coğrafyası diyor. O da arkadaşlar Erinç grubunun karşılığı olan ne tür hayvanların yetiştiği hayvancılık faaliyeti. Çünkü birinci sektör olarak ifade ediliyor. O da var. Enerji coğrafyası yine aynı şekilde Tümertekin grubuna gidiyoruz. Oradaki arkadaşlar termal tesisler aynı zamanda jeotermal kaynaklardır ve yine bu da karşılığı olan bir unsurdur. D şıkkının da var. E'ye geldiğimiz zaman işte maalesef öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu bunu işaretlemişlerdi. Ulaşım coğrafyası diye. Aslında ulaşım coğrafyası bizim bildiğimiz eski klasik karayolu, demiryolu, deniz yolu gibi ulaşım sistemleri değil. Aynı zamanda günümüz için geçerli olan arkadaşlar internet, iletişim bu şekilde, bunlar da telefon, bu şekilde iletişim de yine ulaşım coğrafyasına giriyor. Onun için burada da İzbırak grubunun çalışması rapor halinde sunduğu o bilgiler aslında E şıkkını karşılıyor. Demek ki cevabımız A şıkkıymış. Yani nüfus coğrafyasıymış arkadaşlar. Şimdi geldik doğal ve insandaki o coğrafyanın temel ilkeleri. Bunların her biri arkadaşlar önemlidir. Öğretmenlerimiz özellikle yazılılarda bunu konu başlığı olarak sorarlar. Mesela coğrafyanın dağılış ilkesini açıklayınız veya işte karşılıklı ilgi dediğimiz unsurları açıklayınız diye ifade eder. Ben bunları tek tek açıklayayım. Mesela ilki dağılış. Coğrafya temelde bir dağılış bilimi demektir. En temel özelliği bu. Çünkü hatırlayalım iç kuvvetlerden ve daha önceki işlemiş olduğumuz konulardan dünyamız ilk oluşum esnasında tek bir kıta parçasıydı, tek bir kara parçasıydı.
Ve bu şekilde dünyamızın alttaki levha ve tektonik hareketiyle birbirinden ayrılmaya başlamıştı. Bu ayrılma dağılım demektir. İşte dünyada düşünün şu anda kıtalarımız, dikkat edin, birbirinden ayrılmış durumda. Ama bundan 400 milyon yıl önce Penge dediğimiz bu şekilde birleşik bir kıta parçasıydı. Onun için bugün bitkiler, hayvanlar ve insanlar dağılım anlamında farklı yerlerde bulunmaktadır. Onun için unutmayalım. Coğrafya demek dağılım demektir ve bir şeyin nerede olduğunun karşılığıdır. O çok önemli. Ona dikkat edin. İkincisi karşılıklı ilgi dediğimiz olayımızdır. İşte bu da coğrafyanın arkadaşlar diğer temel unsurudur. Coğrafya demek aslında doğa ve insan arasındaki karşılıklı ilgiyi ve etkileşimi açıklayan bilim dalıdır. Yani örnek vereyim mesela. Diyelim ki bir deprem olayı arkadaşlar bir doğal olaydır aslında. Ama maalesef biz gidip bir yerleşim alanı olarak o bölgeye bir alan kurarsak, şehir kurarsak o doğal olay maalesef bir doğal afete dönüşebilir. İşte burada deprem ve sonucu bizim yaşamış olduğumuz sıkıntılar arkadaşlar coğrafyanın karşılıklı ilgi olarak unsurudur. Aynı zamanda nedensellik bütün pozitif bilimlerde var olan bir unsurdur. Unutmayalım, çok önemlidir ve sonucu ifade eder. Neden olduğu, mesela örnek vereyim. Neden yağmur yağar, neden kar yağar mesela. İşte coğrafya bununla ilgili açıklamalarda bulunur ve gözlem. Gözlem de bizim coğrafya gibi sosyal bilimler dediğimiz, çünkü tarih, felsefe de aynı şekilde sosyal bilimler içerisinde yer alır. Onda tek var olan unsurdur. Yani bizim coğrafyada var olan tek unsurdur. Çünkü tarihte gözlem yapılamaz. Felsefede gözlem yapılamaz ama coğrafyada gözlem yapılır. Nedir mesela? Atıyorum biz bir volkanik sahayı incelemek için mesela Ağrı Dağı'na gideriz. Atıyorum bir erozyon çalışması için İç Anadolu bölgesine gidip çalışmalar yapabiliriz. İşte bu da coğrafyanın temel ilkelerinden bir tanesidir. Ama unutmayalım, en temel unsurumuz dağılış dediğimiz unsur ve bununla ilgili gelmiş olan sorumuz. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuzda diyor ki 2008 yılında gelmiş olan sorumuz. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde coğrafyanın dağılış ilkesi kullanılmıştır diyor. Dikkat edin. Bir de diyor ki oba göçebe aileler tarafından kullanılan kırsal yerleşme türüdür diyor arkadaşlar. Değil mi? Burada tanımını vermiş. Dikkat edin, dağılım mağılım yok. Herhangi bir yerdedir diye bir ifadesi yok. İkiye geldiğim zaman oba yerleşmeleri Orta Karadeniz ve Adana bölümlerinde yaygındır diyor. Dikkat edin, bize nerede olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada demek ki dağılış ilkesi mevcut. 2'ye alacağız burada. 3'e geldiğim zaman Türkiye'deki oba yerleşmelerinin yarısından fazlası bu iki bölümde yer alır diyor. Yani hem Orta Karadeniz'de hem de Adana bölümlerinde oba yerleşmeleri Türkiye yerleşmelerinin yarısını barındırır diyor. Ve demek ki yine burada da bu şekilde arkadaşlar bir dağılımdan bahsediyor. Burada devam edelim. 3'te 4'te ne demiş? Asıl ekonomik fonksiyonu hayvancılık olan bu yerleşme şeklinde barınma gereksinimi genellikle çadırlarla karşılamaktadır diyor. Karşılıklı ilgi, sürüleri daha çok küçükbaş hayvanlardan oluşan obalarda çadırın yanı sıra ağılda bulunmaktadır diyor. Bu sonuçla ilgili bir ifade. Demek ki burada cevabımız arkadaşlar 2 ve 3'ü karşılayan C şıkkıymış. Doğal unsurlar ve etkileri bu kadar arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.